Yaşadık. Bu uğurda bir sürü arkadaşımız da hastalandı. Vefat eden fırıncı arkadaşlarımız da oldu. Biz sektör olarak zaten zor şartlarda çalışan, yani hem fiziki olarak zor şartlarda çalışan hem de ruhen şartlarımız zor olan bir meslek grubuyuz.
Hı hı.
Gecesi gündüzü olmayan, düzenli bir saati olmayan bir meslek grubu. Bizim zaten bırakın pandemi virüsü, normal yaşantımızda da gıdamızı tam olarak alamıyoruz.
Evet.
Yiyim, yaşam tarzımız, uyku saatlerimiz çok değişik. 7-24 saat çalışan bir meslek grubuyuz. Pandemide biz bunu yaşadık. Yani çoluk çocuk hep fırınlardaydık. Ailece bu işin altından kalkalım. Devletimiz bize bir görev verdi. Bunu layıkıyla yerine getirelim diye canla başla mücadele ettik. Yani burada birinci şey para kazanmak değildi. Yani birçoğumuz da zaten apartmanın kapılarını asıp çıktık. Yani para bile almadık. Önemli olan burada devlet bize bir görev verdi.
Hı hı.
Biz bunu layıkıyla yerine getirelim. Yani görevimizi de ödevimizi de yani vatan ödevini de yerine getirdik bu konuda. Cumhurbaşkanımızın da takdirini aldık. Şimdi o zamanlardan beri biz gördük. Dar yerlerde çalışan bir iş grubuyuz. Çalışanlarımız hep toplu taşıma araçlarını kullanıp işe gelip giden insanlar.
Evet.
Hakeza bizler de öyle. Vatandaşlar iç içeyiz. Ne oluyor? Devamlı bulaşla karşı karşıyayız. Yani sağlık çalışanlarımızın gerçekten Allah onlardan bin kere razı olsun. Yani vefat edenlere de Allah rahmet eylesin. Onlar baş tacıdır. Ama gerçekten bizim de onlar kadar olmazsa bu pandemide çok ciddi görevler yerine getirdik.
Zaten pandemi sürecinde meslek gruplarında iki tane kahramanı var.
Evet.
Sağlık çalışanlarımız sonrasında da böyle zamanlarda hiçbir zaman kapanmayan ve halkı doyurmakla yükümlü olan fırıncılar.
Evet.
Sizleri de burada herkesin huzurunda kutluyorum.
Şimdi ben STK'larda görev yapıyorum. İstanbul Ticaret Borsası'nda da iki dönemdir meclis üyeliği yapıyorum. Bu konuyu aynı zamanda İstanbul İşverenler Sendikası'nda yönetim kurulundayım. Başkan yardımcısıyım. Bu konuyu zaman zaman oralarda da dile getirdim. Odalar Borsalar Birliği nezdindeki en tepe noktasındaki Rıfat Hisarcıkoğlu'na da aktardım. Yani bizim sağlıklı kalmamız lazım, ayakta kalmamız lazım. Çünkü biliyorsun sektör önemsiz gibi gözükse bile bu gibi Allah göstermesin bir daha. Yani savaşta, afette, virüslerde, pandemilerde, bulaşıcı hastalıklarda ilk akla gelen sektör olarak
Fırıncılar önde geliyor, doğru.
affediliyor. Çünkü niye? Geçen pandemide sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Açık olan yerlerden bir tanesi de fırındı. Yani o yoğunluk, o insanların o panik halini hep beraber yaşadık.
Tabii.
Şimdi bu aşılamaya başlamadan önce biz bunu dile getirdik. Sağ olun, sizin de sayenizde.
Daha aşı gelmemişti yani sizinle bu konuyu paylaştığımızda Türkiye'ye aşı gelmemişti.
Pardon. Evet. Daha aşı da geldiği yoktu. Ben bunu zaman zaman başka mecralarda da yere getirdim ama tek bunu kamuoyuna, yani basına yansıtan kurum siz oldunuz. Bunun için de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Görevimiz.
Olması gerekiyordu. Gerçekten devletimiz de bunu ciddiye aldı. Yani sağlık çalışanlarından sonra sektörel bazda gıdala bizi birinci sıraya koydu.
Evet.
Yani bu çok önemli. Yani bizim sektörümüzün bir kere daha önemli olduğu bir kere daha yani burada ispatlanmış oldu.
Burada sizinle birlikte şunun da altını çizmek istiyorum değerli izleyenler. İşte haberleriniz yetkili mercilere ulaşıyor mu? Dergileriniz devletin gerekli kurumlarına gidiyor mu diye bir kafanızda soru işareti oluyordu ve zaman zaman bize soruyordunuz. Hani gerçekten röportajlar yapıyorsunuz, Türkiye'yi karış karış dolaşıyorsunuz, dertlerimizi dinliyorsunuz ama biz size anlatıyoruz da sizin sesinizi duyan var mı şeklindeki soruların da bir yerde cevabı olmuş oldu bu. Ne oldu? Sizinle yaptığımız bu röportajdan, bu haberden sonra da kısa bir süre sonra aşı zaten Türkiye'ye geldi.
Evet.
Aşı Türkiye'ye geldikten sonra da bu açıklamada gıdada bir, meslek gruplarında ikinci sırada yer almayı başardı. Demek ki sesimizi duyan var bir yerlerde.
Evet, şimdi Alaaddin Bey, biliyorsunuz bu virüsün, bu Covid-19'un tedavisi sadece aşıdır. Yani bunu bilim adamları böyle söylüyor. Yani biz bu işin uzmanı değiliz ama duyduklarımızda.
Tabii.
Yani bunun tedavisi sadece aşıdır. Bizim de çalışma saatlerimiz, mesela İstanbul'da düşünebiliyor musunuz? Yani bir fırın şoförü evinde ne zaman kahvaltı yapmıştır? Yani şimdi bu aşı olmazsa diyorlar ki yani uyku saatleriniz çok düzenli olması gerekiyor. Gıdada çok düzenli gıdalar almanız gerekiyor.
Beslenme.
Beslenme çok önemli. Uyku saatleri çok önemli. Bu bize tam, bizim işimize tam ters olan bir hayat tarzı.
Ters olan bir şey. Nasıl olalım da bağışıklık sistemimizi güçlü tutalım.
Güçlendirelim. <laughs> Şimdi sabah 5 dedi mi, 5.30-6 dedi mi bizim şoförlerimiz kontak açıyor. Bir daha akşam 6'da evine gidiyor. Yani kahvaltı etmiş insan belki de bizde çalışanlardan çok azdır evinde. Şimdi bunların bağışıklık sistemini güçlendirecek gıdada, uykuda, vitaminde böyle bir şey yok. O yüzden biz bir de ayakta kalmamız lazım.
Doğru.
Yani biz çünkü ülkenin lokomotif meslek grubuyuz.
Hı hı.
Ondan sonra bu aşıyı öncelik bize verilmesi gerektiğini ben tabii epeyden beri aşı gelmeden de önce tasarlıyordum kafamızda. Bunu biz zaman zaman konuştuk bazı yerlerde. Sizle de paylaştık. Siz de bunu haber yaptınız. Ve bu ses getirdi. Bizi Sağlık çalışanlarından sonra meslek gruplar içerisinde ikinci sıranın birinci sırasına koydular.
Evet.
Bu çok güzel bir olay. Şimdi bakacağız önümüzdeki günlerde bu iş nasıl gelişecek? Yani ne şekilde, ben az çok onlara bakıyorum.
Hı hı.
Telefondan mesaj yoluyla
Evet, soracaktım tam hani fırıncı esnafı neler düşünüyor bu konuda diye.
istiyorsun.
Bu arada tabii yorumlarınız var, mesajlarınız var değerli izleyenler. Hüseyin Bey yazmış, hem Gıda Vizyon ailesini hem Abdullah Bey'i tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum demiş.
Hı hı.
Maraş'tan Alaaddin Palalı yazıyor, selamları var, hayırlı günler diliyor.
Aleykümselam.
Ramazan Bey'in tebrik ediyorum, Ramazan Çerman tebrik ediyorum demiş.
Aleykümselam.
Çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı ilerleyen dakikalarda okuyacağım. Sizler yazmaya devam edin. Evet, esnaf meslektaşlarınızla istişarelerinizde neler düşünüyorlar?
Şimdi şöyle söyleyeyim, şu ana kadar ben işte bu sabah baktım Sağlık Bakanlığı sayfasından 464 bin tane aşı yapılmış şimdiye kadar.
Hı hı.
Bunlar muhtemelen birinci gruba giren sağlık çalışanlarıyla alakalı ve 65 yaş üstü kronik rahatsızlıkları olanla alakalı.
Evet, kronik rahatsızlığı olanlar.
Birkaç gün içerisinde bize de gelir sıra muhtemelen. Yani bunun bir tabii bir formalitesi var. Onu da baktım. Bakanlık sayfasında onlar hepsi, herkes girip oradan bakabilir.
Hı hı.
Yani telefondan mesaj şey alıyorsun, randevu alıyorsun.
Randevu alıyorsunuz.
Yani o seni orada getiriyor. Yani şuradan şuraya, buradan buraya sana bir randevu veriyor. Gidip aşını oluyorsun galiba.
Hı hı hı.
Önümüzdeki günlerde onun da takipçisi olacağız.
İşleyiş nasıl yürüyecek? Bunu beraber göreceğiz, evet.
Evet, göreceğiz. Şimdi meslektaşlarım bunu nasıl karşılıyor? Tabii olumsuz karşılayanlar var. Yani şimdi Türkiye'de bir aşı karşıtı bir grup var.
Hı hı.
Yani ben bunlara hiçbirine inanmıyorum. Buradan meslektaşlarıma da söylüyorum. Büyük bir çoğunluğu tabii aşıyı istiyor ama biliyorsun sokak kültürü, internette dolaşan sağlıksız haberler, işte aşıyı vurduğun bir işte bir cip oluyor, seni takip ediyor.
Hı hı. Evet.
Böyle
Yok genetiğimizi <laughs> bozacak, şöyle olacak, böyle olacak.
yani film tarzı şeyler bunlar inanmamak lazım. Bugün bilim adamları Türkiye'deki bilim adamları bunu öneriyor. Bu aşı testten geçmiş %92'lik bir şeye sahip.
Hı hı.
Güvenilirlik sağlanmış. Bunu devletimizin en başındaki Cumhurbaşkanımız yaptı. Devlet erkanı bunu yapıyor. Yani bu aşıyı yapmakta hiçbir sakınca yoktur. Çünkü bizim sağlıklı olmamız lazım. Yani şimdi düşünün, belki beni dinleyen arkadaşlarımızın bölgelerinde de olmuştur. Şimdi birçok kez ben burada, mesela Güngören'de oldu, birkaç sefer diğer ilçelerde oldu. Yani fırınlarda imalathaneler ufak dip dibe çalışan insanlar aynı kaptan yemek yiyorlar.
Aynı kaptan yemek yiyor.
Bunlar işte dediğim gibi az önce toplu taşımayı kullanıyorlar. Herhangi bir virüs alsa gelip iş yerindeki diğer arkadaşlarına bulaştırılıyor. Ne oluyor? O iş yeri 14 gün karantinaya alınıyor.
Evet.
Yani ekmek üretimi duruyor. Burada sektöre zarar veriyor. O yüzden Aşıyı olup dimdik devam etmemiz lazım diye düşünüyorum.
Evet, Emre Bey'in de Emre Öğütücü başarılarınızın devamını diliyorum demiş Abdullah Bey.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi tabii canlı yayınımız bittikten sonra yayınımız burada kalacak ve izlenmeye devam edecek ve altına da birçok yorum gelecek. Şimdi gelinecek sürece baktığımız zaman bu aşının uygulayışını takip edeceğiz dediniz. Mesela şöyle sorular geliyordu videolarımızın altına. İşte bir fırının içerisinde aşı yapılacak kişiler kimlerdir? Sadece atölye, üretimhane bölümünde çalışanlar mı? İşte dağıtıcısı da dahil mi? Üreten ustası da dahil mi? Fırının sahibi de dahil mi gibi sorular geliyordu. Biraz burayı açabilir miyiz?
Şimdi devlet bunu belirlemiş. Tabii orada şimdi birinci sıraya fırınları koymuş, ikinci sıraya yemek üreticilerini koymuş, üçüncü sıraya gıda üretim imalathanelerini koymuş. Halbuki biz de bir gıda üretim imalathanesiyiz ama fırıncı diye bizi yazmış bakanlık özellikle böyle.
Hı hı hı.
Şimdi orada da bir parantez içerisinde sigortalı zaten devletin şeyi, yani şimdi A fırını diyelim, sahibi, eşi, çoluğu, çocuğu, oranın sahibi, orada ne kadar çalışan varsa sigortalı hepsi bu aşıdan faydalanabilecek.
Tabii. Hı hı.
Yani ben onu anlıyorum. Bu böyle yani. Yani ustası da yapacak, çırağı da aşılanacak, şoförü de, patronu da bunlar bizim en doğal hakkımız. Yani bu aşıla ulaşım zaten bedava. Devletimiz sağ olsun bu konuda hiçbir kimseden para talep etmeyecekler yani.
Peki acaba mesela şunu da ben merak ediyorum. Şu anda aklıma geldi. Fırın sahibinin ailesi de buna acaba dahil midir? Çünkü sizler fırınlarınıza gidiyorsunuz, işçilerinizle temas ediyorsunuz, halkla iç içesiniz ve sonra evinize geliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bu da acaba bu aşı kapsamının içerisinde midir diye merak ettim.
Yani muhtemelen biz şimdi tabii tam detayını bilmiyoruz. Bu da biliyorsunuz bir iki gün oldu yayınlanalı.
Evet.
Şimdi acaba başka sorunlarımız da var. Mesela bazı fırınlarda göçmen dediğimiz çalışanlarımız var. Yani Suriye uyruklu, Afganistan uyruklu az da olsa bunlar mevcut.
Hı hı.
Şimdi bunlar sigorta kapsamına girmemiş çalışanlarımız. Bunlarla alakalı önümüzdeki günlerde, yani şöyle bugün yarın ben yine kurumlar nezdinde bir çalışma yapacağım.
Evet.
Şimdi acaba ben şöyle tahmin ediyorum, yani fırının patronu, çalışanı tabii aşıyı hak ediyor ama bunun annesi, babası, çünkü evindeki çoluk çocuğu bu kategoriye giriyor mu?
Aynen.
Onu sayfada koymamış, açıklamamış Sağlık Bakanlığı ama muhtemelen öyledir.
Hı hı.
Öyle olmasa bile biz girişimlerimizde bulunacağız, bunu da sağlayacağız. Yani bunu da sağlamak için elimizden geleni yapacağız.
O zaman bu açıklama net bir ifadeyle belirtilmemişse doğru bir soru sordum. Merakımı benim gibi düşünen binlerce de insan <laughs> vardır yani.
Çok doğru. Yani ben de düşünüyorum aklımda. Yani şimdi siz gelmeden az önce biz de kendi arkadaşlarımızla konuşurken bunu sorduk. Yani evimizdeki çocuğumuz bu aşıdan faydalanabiliyor mu?
Aynen.
Çalışanımızın hanımı bu aşıdan faydalanabiliyor mu?
Tabii çalışanların da bir aileleri var yani.
Yani tabii yani bunlar da önemli.
Onlar da evine gidiyor sonuçta.
Şimdi biz bakacağız. Mesela ben şimdi Hatta siz çıktıktan sonra sağlık çalışanlarından çok tanıdığım var. Sizin de vardır.
Hı hı hı.
İşte doktor, hemşire, bir sürü ahbabımız var.
Evet. Evet, evet.
Onları bizzat arayıp soracağım. Hani siz aşınızı oldunuz mu? Oldunuz. Peki sizin evdeki birinci derece akrabalarınız, eşiniz, çocuklarınız da bu aşıdan faydalandı mı? Onu bir soracağım. Eğer faydalandıysa biz zaten çalışmanın anlamı yok. Biz de otomatikman bundan faydalanmamız lazım yani ailece diye düşünüyorum.
Doğru. Yani mesele sadece fırının içerisinde çalışanlarla sabit kalmamalı. Olayın bir de bu boyutu var. Dediğiniz gibi hem fırının sahibi ailesiyle temas ediyor hem de çalışanlar aileleriyle beraber temas ediyor.
Evet.
Sanırım buranın bir içeriği vardır. Siz zaten sürekli bürokratik bir dünyanın içindesiniz.
Muhtemelen. Yani biz bunun takipçisi olacağız yani bu konuda biz bunu takip edeceğiz.
Takipçisi olursunuz.
Eğer öyle bir uygulama yoksa bunu da zorlayacağız kurumları olması için elimizden geleni yapacağız. Yani mantıken de olması gerekiyor yani.
Evet. Şimdi aşıyı konuştuk. Zaten sizin parlak fikrinizle Gıda Vizyon aracılığıyla sesimizi duyurmayı başarmıştık.
Evet.
Biraz da isterseniz son bölümde ekmeğe dönelim.
Hı hı.
İstanbul'daki esnaflarımızın yaşadıklarına dönelim.
Tabii.
Malum başka bir haberimizde de fırıncı esnafına mikrofon uzatacağız.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz mobil araçlarla İstanbul Büyükşehir Belediyesi Halkın Ekmeğin mahalle aralarında ekmek satması ile ilgili gerekli bir takım hani çalışmaları vardı ve esnafımız bununla ilgili fikirlerini beyan ediyordu ama şimdi ne oldu?
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
142 tane büfenin onayı tamamıyla tüm üyeler tarafından oy kullanılarak kabul edildi ve böyle bir çalışma başlatılacak.
Hı hı.
İsterseniz bir de o konulara değinelim. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii o konuya da değineyim. Bence bugün İstanbul'da fırıncının birinci gündemi, yani bana sorarsanız o sorunun haricinde birinci gündemi ekmek tarifesi.
Hı hı.
Şu an İstanbul haricinde diğer illerde ekmek tarifeleri yavaş yavaş alınıp duvarlara asılmaya başlandı. Biz bunun sosyal medyadan veya telefonlara bireysel olarak haberlerini alıyoruz. İstanbul'da şu anda bizim ekmek tarifemiz çıkmadı. Çıkması için <clears throat> gerekli bizim odamız, gerek Fırıncılar Odası, gerek İstanbul Ticaret Odası bu konuda çalışmalar sürdürülüyor.
Hı hı.
Özellikle burada Fırıncılar Odası'na biraz daha gayret etmesi gerekiyor. İş düşüyor. Birlikten bu fiyatı alıp fırıncıyı rahatlatması lazım. Çünkü bizim maliyetlerimiz had safhada. Bölgelerde insanlar bireysel hesabını yapmış, ekmek fiyatını belirlemiş. Ama bu yasal veya yasal değil. Yani yasal değil. Bundan dolayı geçen 2020'nin son 2 ayında bir sürü olumsuz süreçler yaşadık.
Hı hı.
Ben bunlara da girmek istemiyorum.
Hı hı.
İkincisi, yani sorunuza gelince doğru.
Bir kere ben bunu baştan söyleyeyim. Ekmekten siyaset devşirilmesine tamamen karşıyım. Hangi parti olursa olsun. Yani A partisi, B partisi, her partide de bizim tanıdığımız, sevdiğimiz, saygı duyduğumuz insanlar var.
Hı hı.
Yani biz bunları zaten birebir de söylüyoruz. Yani bu ekmek üzerinden siyaset yapılmaması gerektiğini defalarca söylüyoruz. Şimdi en son aldığım habere göre bu mobil araçlar belki bugün yarın piyasadan çekilecek. Bunu da biz tabii doğru bulmuyoruz.
Hı hı.
Mevzuat gereği mobil araçlardan ekmek satışı yasak. Yani ambalajı da olsa yasak. Bakanlık tarafından çıkan yasaya göre en son 11. ayın 30'unda çıkmıştı Tarım Bakanlığı'ndan. Ona istinaden en son geçen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclisinden bütün meclis üyelerinin oy birliğiyle, yani muhalefetiyle, iktidarıyla büfelere koyma şeyi çıktı, hakkı çıktı. 110, 122 mi büfe öyle galiba tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bunların da belli kriterleri var. Yani ben bu işin bittiğine sevindim. Yani şöyle sevindim. Yani ekmek üzerinden her iki tarafta bir siyaset yapıyor.
Evet.
Yani her iki partide, her iki tarafta bir siyaset yapıyor ve bu bize zarar veriyor. Şimdi bunun bittiğine sevindim. En azından bu tantana biter. Büfeleri de belli yerlere koymaya illaki yerleri bellidir. Bunların da kriterleri varmış. İşte şehit yakınlarının birinci derece, ikinci derece akrabaları.
Hı hı.
Bu büfeler devredilemeyecek. Üçüncü kişilere falan. Ondan sonra bu büfelere sadece İstanbul Halk Ekmek ürünlerinin satılacağı, bir de Hamidiye suyunun satılacağı, işte bir de İstanbul Belediyesi'nin Beltur dediğimiz bir yan kuruluşu var.
Hı hı.
Bu özellikle hastanelerde falan, kafelere falan işleten bir şirket. Onun ürünlerinin satılacağı.
Evet.
Bu şöyle bir şey daha var. O güzel. Yani bu büfelerde kesinlikle fason, yani diğer özel teşebbüslerde yapılan, fason yapılan getirilmeyecek, satılmayacak.
Üretilip getirilip hı hı, satılamıyor.
O güzel bir şey. Şimdi bunu böyle takdir etmişler. Kamuoyunun takdirine biz çok müdahale edemiyoruz. Ondan sonra bu yanlış bir şey. Zaten eskiden beriye ben buna karşıyım. Belediyenin amacı hizmet etmek. Yani kendi vatandaşıyla rekabet etmek değil. Bunu geçmişte siz de siyasilere uzatmış olduğum mikrofonda bunu öyle söylemişlerdir.
Tabii.
Yani belki de Cumhuriyet tarihinin en çok Belediyesini işleten, hani isim vermeyeyim buradan, Cumhuriyet tarihinin en çok belediye, İstanbul Belediyesi'ni işleten bir siyasi partide ve bu partinin en tepe noktalarında fırıncı ailelerinin mensupları görevler yaptı.
Hı hı.
Yani bugün şimdi Sayın Hayati Yazıcıoğlu, yazıcı, bizim hemşerimiz hala şu anda fırıncı. Yani Kumkapı'da fırıncı.
Kendisi aktif fırıncılıkla uğraşıyor.
Mehmet Ali Şahin eski meclis başkanımız, amcaları Avcılar'da fırıncı.
Aynen. Hı hı.
Yani fırıncıların sorunları gitmediği kadar belki de Cumhuriyet tarihinin en çok giden, en o partiye, yani o bir partinin en yüksek mertebelerine çalışmış, görev yapmış insanlar var.
Evet, Ali Kemal Kazdal, Abdullah Çerman Bey'e ve sizlere çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir projeye imza attığınız için, ayrıca bu programı Güngören Fırıncılar Derneği'nde yaptığınız için ev sahibi olarak da çok teşekkür ediyoruz demiş.
Şimdi Ali Kemal Kazdal bizim başkanımız burada. Kendisi memlekette bir cenazesi vardı. Ona istinaden gitti.
Başı sağ olsun kaybettiği yakınına.
Evet, evet. Ondan sonra şimdi Alaaddin Bey, işte dediğim gibi <clears throat> ekmek, biz ekmekle alakalı devlet erkanına veya işte bizi ilgilenen bakanlıklara dediğimiz zaman ya bu ekmeğin 17-18 kalem girdisi var.
Allah rahmet eylesin.
Bunlar hep serbest piyasa koşullarına göre oluşuyor.
Hı hı.
Yani bu ekmeğe siz narka bağlıyorsunuz. Bir nevi bir çıpaya bağlıyorsunuz. Bu normal değil dediğimizde ekmek stratejik bir ürün diyorlar. Bunu böyle yapmak zorundayız diyorlar. Şimdi bizim elimizde stratejik bir ürün var. Yani fırıncının elinde. Yani tabiri caizse bizim elimizde bir silah var. Müthiş bir silah. Bunu zincir marketler bundan menfaatlanabiliyor. Yani bu ekmeğimizi ucuz adı altına satılıyor, müşteri çekme aracı olarak kullanıyorlar.
Evet. Yeri geliyor promosyon ürünü olarak kullanılabiliyor.
Evet. Siyasiler bunu her daim siyasete malzeme ediyorlar. Yani en son yapılan yerel seçimlerde 30-35'e yakın belediye, irili ufaklı belediyenin birinci veya ikinci seçim vaadi neydi biliyor musunuz?
Hı hı.
Biz gelirsek halk ekmek fabrikası açacağız. İşte bedava ekmek vereceğiz, ucuz ekmek satacağız. Şimdi elimizde böyle bir şey var, imkan var. Ama bizim bu işin asıl sahibi emekçisi, bu işin sahibi fırıncısı bundan faydalanamıyor. Yani bunu kullanamıyoruz, bundan faydalanamıyoruz. İşçimiz de aynı şekilde, patronu da, işveren de aynı şekilde biz bundan bir menfaatlanamıyoruz.
Ürettiği üründen en az nemalanan fırıncının kendisi oluyor diyorsunuz.
Evet, yani uncusu faydalanıyor, tuzcusu faydalanıyor, mayacısı faydalanıyor, siyasetçisi hakeza, satan bunu, marketçisi hakeza. Ya bizim burada bir kendimize çek yapmamız lazım.
Çekileceğim ben lazım. Evet.
Yani ben aslında önümüzdeki yani bu şu pandemide bu işe biraz tabii engel oldu. Kendi kafamda bazı projelerim var.
Tabii. Hı hı.
Yani 200 gün belki 5 gün sürebilecek çok katılımlı bir ekmek çalıştayı yapmamız lazım. Acilen.
Evet, evet, evet.
Özellikle İstanbul'da. Yani bu ekmek çalıştayında bütün STK temsilcileri olması lazım. Bütün bizim ne kadar sıkıntılarımız varsa, bizim bugün bir sıkıntımız ekmek değil ki. Bizim şimdi ruhsat mevzuatında sıkıntılarımız var.
Evet.
Enerjide sıkıntılarımız var. Ham maddede sıkıntılarımız var. İşçi işveren arasında sıkıntılarımız var. Bizim devlet kurumlarıyla alakalı sıkıntılarımız var. Tarife alma noktasında yani saymakla bitmez. Bu sıkıntılarımızı oturup ama 2 gün, 3 gün süre, kaç gün sürerse sürsün. Bunları bir masaya yatırıp buradan bir çıktı alıp bunlarla beraber gidip bakanlıklarda, yani bizi ilgilendiren bakanlıklarda, İçişleri Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı oturup bir yol haritası çizmemiz lazım. Ve bunun sonucunda vatandaş da mutlu olacak, fırıncı da mutlu olacak, devlet de mutlu olacak. Yani devlet vergisini alacak, güzel, mutlu olacak. Vatandaş hem kaliteli hem ucuz ekmek yiyecek. Fırıncı da hem ucuz ekmek satacak. Yani ucuz derken vatandaşın istediği fiyatı ekmek satacak ama aynı zamanda para da kazanacak.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Yani bir orta yol bulmamız lazım ve devletle, halkla barışmamız lazım.
Kendi mağdur olmayacak.
Yani böyle bir şey yapmamız lazım.
Bu arada Hüseyin Bey, Hüseyin İhtiyar demiş ki Esnaf Birliği'nin tarifeyi geciktirmesi hakkında ne düşünüyorsunuz demiş. Fuat Zorlu abimiz de Sayın Çerman'a mücadelesi için teşekkür ediyorum demiş.
Eyvallah. Şimdi Esnaf Birliği, biz tabii Sayın Başkanımızla zaman zaman konuşuyoruz. <clears throat> Erdoğan Başkanımız diyor ki ben mevzuat neyse fiyatla, tarifeyle alakalı içeriye veriyorum bütün şeyleri, isteklerimizi.
Hı hı.
Birlik vermiyor. Topu atıyor birliğe. Birlik başkanı vermiyor. Yani birlik başkanı yani öyle biz orada duruyoruz. Şimdi geciktirmesinin bir anlamı yok. Yani bunlar nereden korkuyor, <laughs> niye böyle yapıyor ben onu da anlamış değilim. Yani gerçekten hepsi de çok değerli insanlar. Yani bu STK'ların başında olan insanlar, yani iyi insanlar, kafası çalışan insanlar. Biraz daha gayret etmeleri lazım. Yani özellikle birlik başkanının fırıncı şeyinde niye böyle düşünceleri var? Ben onu anlamış değilim yani.
Evet.
Yani bu fiyatı bugün Düzce almış, Rize birkaç gün sonra alacak. Ufak ufak iller bunu almış ki oradaki maliyetlerle bizim maliyetimiz bir değil.
Balıkesir, Kütahya böyle çeşitli yerlerden geliyor.
Yani İstanbul bunu alamıyor. Yani İstanbul'da şu anda gerçekten müthiş maliyetler yükselmiş. Bir caddenin bir tarafındaki fırının maliyetiyle sokağın sonundaki fırının maliyeti bile değişebiliyor.
Evet.
Şimdi yayınımız burada kalacak. Zaten yarım saati de geride bıraktık. Öncelikle tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bir başka habere geçeceğiz birazdan.
Ben teşekkür ederim.
Değerli vaktinizden zaman ayırdınız. Bugün günlerden cuma. Malum şu anda esnaf da soluk soluğa çalışıyor. Herkes yoğun. Akşam saatlerinde izleyici sayımız daha da artacaktır. Daha da yorumlar gelecektir altına.
İnşallah.
Size de fikirlerini beyan eden birçok esnaf dostlarımız olacaktır. Ben öncelikle canlı yayınımıza konuk olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Son ben bir şey daha söyleyeyim, kapatalım.
İlavelerinizi de alacaktım. Evet.
Şimdi bilmiyorum dışarıdan nasıl gözüküyor. Bizim bu sektörü, bu meslek grubunu ilgilendiren STK'lar, kurumlar var. 3-4 tane kurumlar var.
Hı hı.
Veya işte bölgelerde derneklerimiz var. Yani hepsi çok işlerinde başarılı insanlar.
Evet.
Bizim kesinlikle birlik beraberlik içerisinde hareket etmemiz lazım. Eğer biz birlik beraberlik içerisinde hareket edersek, yani benim bir projem var, bunu 5 taraftan aynı projeyi savunursak, verirsek daha ses getirir.
Hı hı.
Devlet bizi o zaman daha ciddiye alır.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Kesinlikle.
Atasözünden yola çıkarsak birlik beraberlik güç doğurur.
Kesinlikle. Bir de devlet kurumlarıyla iyi geçinmek lazım. Yani devletimizle tamam hakkımızı arayacağız ama bir sempatizan, bir fanatik tarzda değil. Bize yakışan üslupla, bilgi birikimimizle, dosyalarımızla haklılığımızı ortaya, tabii haklılığımızı ortaya koyacak şekilde devlet birimleriyle muhatap olmamız lazım.
Evet. Daha mesnetli, daha dayanıklı.
Yani bu bize daha fayda getirir diye düşünüyorum.
Münakaşa tartışma ortamına sürüklemeden, kaotik bu duruma sevk etmeden daha ılıman, daha barışçıl, daha düzgün şartlarda ihtiyaçlarımızı, mesela yayınımızın öncesinde çok güzel bir cümle söylemiştiniz.
Kesinlikle. Evet.
Her şeyi biz kendi içimizde çözebiliriz ama aşıyı devletten isteriz.
Yani şimdi onu ben unuttum söylemeye.
Ne güzel.
Yani devletten isteyeceğimiz şeyler var, istemeyeceğimiz şeyler var.
<laughs>
Bizim birçok sorunumuzu biz kendi aramızda önce bir çözmemiz lazım.
Kendimiz çözebiliriz. Evet, harika bir yaklaşım.
Ha bu aşı, biz de bu aşıyı çözemeyiz, aşı üretemeyiz.
<laughs> Evet, doğru.
Aşıyı devletten isteyeceğiz. Yani onu da istedik, bak neticede verdi. Bizi gıdanın birinci sırasına koydu.
Evet, çok güzel oldu gerçekten. Sizin de ağzınıza, yüreğinize sağlık. Sinan Bayram, Allah yardımcınız olsun. İşimiz giderek zorlaşıyor. Birlik olmazsak fırıncılık biter demiş. İşte sizin söylemlerinizden yola çıkarak güzel bir yorum daha. Sizler önce kendi içinizde, biz bir yayıncı kuruluş olabiliriz ama 30 yılı aşkın bir süredir de artık fırıncı kadar fırıncı olduk biz de.
Tabii.
Yani bu işin içerisinde kendi çözebileceğiniz sorunları kendiniz içerisinde dernekler, sivil toplum kuruluşları, federasyon vesaire, hani o zümrenin içerisindeki, bu zümrenin içerisindeki kurumlar bir araya gelerek çözebilirsiniz ama aşıyı da devletten isteyebilirsiniz.
Doğru, doğru. Evet. Evet.
Harika bir yaklaşım oldu. Sayın Çerman, öncelikle çok teşekkür ediyorum tekrardan canlı yayın konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka projede inşallah tekrar bir arada oluruz.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Güngören Fırıncılar Derneği değil mi burası? Burası da gerçekten güzel bir oluşum.
Dernek, evet.
Derneğindeydik. Burada buradaki görevinizle ilgili de açıklarsanız.
Ben burada başkan vekiliyim.
Başkan Vekili olarak Sayın Abdullah Çerman, sizin ünvanınızı saymakla bitmiyor. <laughs> O yüzden <laughs> birçok birimde görev yaptığınız için aynen öyle.
Yok yani <laughs> saymayın bence.
Abdullah Bey'le birlikteydik. Tekrardan haber merkezi olarak başka bir haberde karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın.